Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir arazi dönüşündeyiz. Emre hocam var. Ve bugün Mustafa abimiz var. Çok güzel bir arazi yaptık yine. Her zaman olduğu gibi. Kazasız belasız. Ali Dağı Kafe var. Kayseri'de Ali Dağı'nın eteklerinde bir yer. Oraya gittik, çayımızı içtik. Tekrar atlarımıza binip yola revan olduk. Şöyle açıyı biraz genişletelim. Böyle daha iyi bir görüntü. Şuradan mı?
Bir bakayım şuradan iner mi?
Buradan inebilecek miyiz? Sen bir geç bakalım.
Geç geç abi.
İyi geçtik. Hava gerçekten çok güzel. Yarın aşırı derecede yağış olacağı söylendi bize. Bu hafta biraz daha erken bindik. Yadigar biliyorsunuz zaten. Biraz hırçın arazide. Yedekte sakin bir at ama arazide bayağı bir hırçın. Sakin ol.
Ama atlara iyi olur. Bacaklar uğraşmama doğru mu abi?
Tarlalardan geçiyor, sürülmüş. Emre hocam, arazi nasıl geçti?
Çok güzel. Harika.
Söylemek istedikleriniz bu kadar mı?
Herkese tavsiye ederim.
Şu manzara hiçbir şeye değişmez insan ya. Gerçekten çok güzel. Bir gün daha hayattan böyle çaldık. Değerli izleyenlerimiz, beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten çok güzel. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Geri dönüş yapıyoruz. Anında. Hızlı bir dönüş.
Şimdi yolun kenarından çiftliğimize doğru giriyoruz. Çiftliği soruyorlar. Çiftlik Kayseri'de. Emre hocam diyor yola çıkma diyor. beş yaşında hırçın bir atımız var. Geldim. Daha yeni yeni alışıyor.
Abi bak
Evet arkadaşlar. At binmek gerçekten böyle çok eğlenceli ve güzeldir. Yalnız herkese söylüyorum, çok dikkatli olunması gerekiyor. Allah korusun. Tehlikeli bir spor gerçekten. Çünkü gerek atlar güçleriyle olsun, ağırlıklarıyla olsun çok güçlü hayvanlar. Yani zapt etmek biraz zor. Rüzgardan sesim gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın, affola. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı günler dilerim. Tozlu Yelelerden selamlar.